Merhaba kantinci amca. Bir tane hamburger alabilir miyim?
Önce parayı ver ufaklık. Parayı vermeyen düdüğü çalamaz hadi.
Kusura bakma kantinci amca, unutmuşum. Buyurun. Kantinci amca, paramın üstünü alabilir miyim?
Ne para üstü ya? Daha fazla para vermen lazım bana da neyse. Al bakayım önünden bir yemek sonra da git buradan.
Ama senden önce kantinci abiye yetiyordu. Sana niye yetmiyor? Verdiğin para çok para.
Beni meşgul etme ya. Alıyorsan al. Hadi çık git buradan. Yürü hadi.
Yeni gelen kantinci amca da çok tuhaf. Bana neden bu kadar kızdı ki? Bu ne ya? Bunun tadı çok kötü. Bozuk bu. Bunu geri vereceğim. Ya kantinci amca, bunun tadı çok kötü. Ben bunu istemiyorum. Paramı geri ver.
Yok ya, akıllıya bak. Isırmış ısırmış geri verecek bir de. Para mara yok sana. Hadi git.
Ama bunun tadı çok kötü kantinci amca. Ben bunu istemiyorum. Paramı geri ver. Çok para aldın benden.
Ohohoho. 5 hamburger parası aldım. Hem de bozuk hamburgeri verdim. <laughs>
Ah be, sonunda zil çaldı. Hemen lavaboya gideyim. Aa, içeriden ağlama sesleri geliyor. Bu kim ki acaba? Nur, neden ağlıyorsun? Birisi bir şey mi yaptı yoksa sana?
Ya Göksin, karnım çok aç. Yemek yiyemedim.
Canım arkadaşım, neden üzülüyorsun ki? Ben sana yemek ısmarlarım.
Hayır Göksin, sen beni yanlış anladın. Ben zaten yemek aldım. Ama kantinci amca bana bozuk yemek verdi. Ayrıca para da çok aldı.
Emin misin Nur? Ahmet amca hiç öyle şeyler yapmaz ki.
Göksin, senin haberin yok tabii ki. Yeni bir abi geldi. O yaptı her şeyi.
Hadi birlikte gidelim arkadaşım. Belki yanlış anlaşılma olmuştur. Merhaba kantinci amca. Siz okulumuza yeni geldiniz galiba. Bir tane hamburger alabilir miyim? Ne kadar fiyatı?
Hamburger mi? 100 Robux versen yeterli.
Ama nasıl olur amcacığım? Ahmet abi 10 Robux'a satıyordu hamburgeri.
Hesap mı vereceğim be sana? Alıyorsan al, almıyorsan yürü git buradan, bir daha gelme buraya.
Ama bu hamburgerler çok kötü kokuyor. Şu kokuya bak.
Elini aldın, artık o hamburger senin sayılır. Ver bakayım şunun parasını çabuk.
Hamburgerini de al, paranı da al. Şimdi seni müdüre şikayet etmeye gidiyorum.
Hohohoho, git git, bir de selamımı da söyle. Eyvah, müdür bey geliyor. Şimdi bu kötüleri görmesin. Şunları kaldırayım da yenilerini koyayım. Kimse görmeden şunları değiştireyim de. Ya zaten çocuklara kimse inanmaz ya, bana inanır. Hohohoho, hepsini değiştirdim. Şimdi bakalım kime inanacaklar.
Müdür amca, müdür amca, sana bir şey söylemem lazım.
Çocuklar ne oluyor böyle? Ne bu telaşınız? Bir şey mi var yoksa?
Yeni gelen kantinci amca bizi kandırıyor. Hem bozuk ürünler veriyor hem de çok para alıyor.
Aa, emin misiniz çocuklar? Bakın bayat yemek satılmaz. Bu büyük bir suçtur. Hasta eder insanı.
İsterseniz birlikte gidelim Bakalım müdür amca. Müdür amcaya söyledik. Şimdi geliyor, sen görürsün.
Vay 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 müdür bey hoş geldin. Ne istersin, ne vereyim sana?
Hüseyin, çocukların söylediği doğru mu? Bak sana güvenip seni işe aldım. Bayat yemek satıyormuşsun burada.
Ya müdür bey öyle şey olur mu ya? Hepsi taze bunların. Hepsinin tadına bak bak. Hepsini tek tek dene. Hepsi çok güzel.
Ben hamburgeri kokladım. Çok kötü kokuyordu. Hatta arkadaşım da yedi. Neredeyse midesi bulanacaktı.
Ver bakalım şunlardan. Bunun tadı güzelmiş ya. Yeni mi yaptın yoksa sen bunları ha? Güzelmiş, taze taze. Bunun tadı da çok güzelmiş ya. Bir sorun yok ki bunlarda.
Ya müdür bey ya gerçekten bu çocuklara mı inanıyorsunuz ya? Ben bunlardan para bile almadım, para.
Hayır, bütün paramızı aldın sen.
Göksin sus bakayım. Abine iftira atıp durma. Geç bakayım dersine. Hadi. Hüseyin sen de kusura bakma. Gayet güzel yapıyormuşsun gerçekten. Hadi görüşürüz.
Oh ho ho, nasıl inandılar ya? İyi para kazanacağım buradan ha.
Göksin arkadaşım, benim karnım çok aç ama buradan yemek istemiyorum. Ne yapacağız?
Merak etme Nur. Okulun yanındaki bakkalcı amca babamın arkadaşı. Oradan istediğimiz her şeyi alabiliriz.
Hadi hadi paraları hazırlayın. Hızlı olun, çabuk olun, sıra var, hadi hadi.
Abi bir tane burger verir misin?
Al bakayım şunu, kaybol.
Abi bir tane sosisli istiyorum.
Sen de al şunu, hadi kaybol.
Şey abi 100 Robux yeter mi?
Hayır yetmez. Senin tipini beğenmedim. 150 Robux vereceksin bana. 100 yetmez.
Şey bende 100 var abi, buyur abi.
Bu ne ya? Burada 100 Robux var. Ben sana demedim mi bu para yetmez diye. Bekle sen bekle, halledeceğim ben. Şöyle bir tane ısırayım. Bu da yetmez. Bir tane daha ısırayım. Al bakalım, bu sana yeter.
Olsun abi, yanımda olsa yerim, teşekkürler.
Şu hamburgeri şuraya tüküreyim ya. Zaten bozuk mallardan yapmıştım. Şimdi zehirlenmeyeyim.
Aa bize bir şey oluyor, karnımız çok kötü, çok ağrıyor karnımız ya.
Hayda, ne oldu onlara ya? Bozuk mallardan herhalde zehirlendiler. Başım belaya girecek.
İnanamıyorum. Bütün arkadaşlarım bayılmış. Yemeklerden olmalı. Hemen gideceğim, söyleyeceğim. Sen şimdi görürsün.
Sus dedim, bağırma. Senin yüzünden yakalanacağım. Ben kaçayım en iyisi ya.
Müdür amca, arkadaşlarım hepsi zehirlenmiş. Adam da kaçıyor. Hemen ambulans arayın.
Göksin nereye gittiğini gördün mü? Ne tarafa doğru kaçtı?
Müdür amca kapıya doğru kaçtı. Siz onu yakalayın. Ben ambulans arıyorum.
Gel buraya, gel buraya, yakalayacağım seni. Kaçamazsın benden. Nereye kaçıyorsun sen ha? Hem bu çocukları zehirleyip hem de kaçıyorsun. Seni polise vereceğim şimdi.
Çok konuşma müdür. Bu burada bitmedi. O kıza gününü göstereceğim.
Müdür amca, müdür amca iyi misin? Merak etmeyin, ambulans yolda. Hem size de bakarlar. Arkadaşım ya neler yaşadık görüyorsun değil mi? Neyse hepsi bitti. Yeni gelen kantinci amca çok iyi. Her şey taze.
Evet Göksin, sen olmasaydın kimse farkına varmayacaktı.
Hadi arkadaşım Birlikte eve doğru yürüyelim. Hem birlikte konuşuruz. Arkadaşım 2 kere 2 4'müş. Bir de 2 ile 2'yi toplarsan yine 4'müş, biliyor musun?
Sonunda çıktılar. İşimi bu kız yüzünden kaybettim. Şimdi o görür. Sen bana bak, benimle geliyorsun.
Hayır, bizi rahat bırak. Seninle gelmeyeceğiz. Git buradan.
Görürsün sen şimdi.
Bırak beni, bırak, bırak. Naz, bana yardım et, kurtar beni.
Arkadaşımı rahat bırak. Hemen plakasını almalıyım. A 372 676. Hemen Göksin'in annesine söylemem lazım. Evine gitmem gerekiyor. Ayşe abla! Ayşe abla! Ayşe abla!
Nur tatlım ne oldu? Göksin nerede? O niye gelmedi?
Ayşe abla Göksin'i kaçırdılar. Eski kantinci kaçırdı. Ama numarasını aldım. Plaka numarasını. Dur vereyim. Aa, çantamdaydı. Of ya, çantamı unutmuşum. Çantam yok. Hemen alıp geliyorum.
Nur ne diyor böyle? Göksin'i kaçırmışlar. Ne yapacağım ben şimdi? Bu da kim böyle ya? Birisi arıyor. Buyurun siz de kimsiniz? Neden aradınız? Acil işim var. Çabuk söyleyin.
Kızın Göksin elimde. Akşama kadar 100.000 Robux getirmezsen kızını bir daha göremezsin. O kadar.
Tamam, polis falan çağırmam. Göksin'e bir şey yapmayın. Paranızı bulacağım. Of ya, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? O kadar da param da yok. Polise geçsem Göksin'e bir şey olur. Kafam karıştı. Ne yapacağım ben? En iyisi polis aramam. Memur bey, kızımı kaçırdılar. Lütfen hemen buraya gelin. Memur bey lütfen bana yardım edin. Kızımı kaçırdılar.
Merak etmeyin hanımefendi. Bana verdiğiniz numarayı arayacağım. Babası gibi rol yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Merhaba, ben Göksin'in babasıyım. Lütfen kızıma bir şey yapmayın, tamam mı? Ne kadar isterseniz o kadar para vereceğim. Lütfen bana adresi verin.
Akşam göletin orada buluşacağız. Sakın polis getirmeye kalkışmayın. Çok kötü olur.
Merak etmeyin hanımefendi. Kızınızın başına bir şey gelmeden onu kurtaracağız. Hiç merak etmeyin.
Nerede kaldı bu adam ya? Saat kaç oldu böyle? Oo, hoş geldiniz. Demek Göksin'in babası sizsiniz. Verin bakalım şu paraları bana.
Parayı neden verecekmişim? Kızımı yanında göremiyorum. Önce kızımın yerini söyle bana.
Parayı vermezsen bir daha kızı asla göremezsin. Önce paraları ver çabuk.
Tamam tamam, sakin ol. Bak bağırmana gerek yok. Hallederiz.
Sen çok konuştun ya. Ben şimdi paralarımı alırım, merak etme.
Sakın yaklaşma bana. Ben polisim. Teslim ol ve hemen kızın yerini söyle.
Demek bana plan yaptınız ha? O kızı asla geri alamayacaksınız. Bulamayacaksınız onu. Size yerini söylemeyeceğim dedim. Asla bulamayacaksınız onu. Asla.
Sen neden böyle bir şey yaptın? Ne kadar kötü bir adamsın. Küçücük kızı kaçırmaya utanmıyor musun?
Çünkü o para kazanmamı engelledi ve bunun cezasını çekecek.
<laughs> Burası neresi? Çok korkuyorum. Bu sesler nereden geliyor? Hey, kim var orada? Çok korkuyorum. Hem karanlık göremiyorum. Ne yapacağım ben?
Burada hiç kimse yok. Yürüyorum yürüyorum, hiç kimse yok. Çok korkuyorum ve karnım da çok aç. Açlıktan başım dönmeye başladı. Çok yorgunum.
Ay çok yoruldum ya. Akşam spora da iyi oluyor ama neyse. Aa inanamıyorum, bu kıza ne olmuş böyle? Hemen polise götüreyim. Memur bey, memur bey, buraya bakın.
İnanamıyorum. Hanımefendi çok teşekkür ederiz. Göksin'i getirmişsin. Bu kaçırılan kız.
Memur amca, bana ne oldu? En son ormandaydım ben.
Göksin tatlım, bu abla seni ormanda bulmuş. Merak etme, artık güvendesin.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Benim hayatımı kurtardın.
Rica ederim tatlı kız. Neyse hadi görüşürüz.
Çıkarın beni buradan, çıkarın. O kızı nereden buldunuz ha? Hepinize gününüzü göstereceğim.
Ha ha ha, oradan çıkabilirsen eminim günümüzü gösterirsin. Hadi Göksin gel yemek yiyelim. İşte Göksin, annenler de geliyor. Sanırım yanındaki de arkadaşın.
Göksin canım kızım benim. İyi misin? Sana bir zarar gelmedi değil mi?
İyiyim canım anneciğim. Polis amcalar bana yemek verdi. Hem kötü adam da yakalandı.
Göksin canım arkadaşım, seni tekrardan gördüğüm için çok mutluyum. Hadi bunu kutlayalım.